Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bir şey daha söylüyor. Sayın milletvekilleri. Bakın, aynısını söylüyor. Kaçma tehlikesinin varlığını ya da tutukluluğun devamının gerekli olup olmadığını açıkça ortaya koyan yeterli derecede farklı, somut, ek delil, kanıt, gerekçelerin, bilgilerin olması zorunludur. Bu konuda kalıplaşmış ifadeler, dikkat edin, kalıplaşmış ifadeler tutukluluğun devamını haklı göstermek için yeterli değildir diyor. Kim diyor? Avrupa demokrasilerinin yargı organı diyor. Kimin için diyor? İktidar yargısının yargıçları için söylüyor. Değerli arkadaşlar, bunları söylüyor da bugün tutukluluklar 3 yıl, 3,5 yıl devam eden tutukluluklar. Hem de trajikomik maalesef olaylarla devam eden. Mehmet Ali Çelebi'yi biliyorsunuz, gencecik bir teğmen. Tutuklu kaldı 18 ay. Niçin? Telefonundaki 138 tane kayıt için. 18 ay sonra o kayıtların uydurulmuş, düzenlenmiş kanıtlar olduğu çıktı. Yaptığımız bir kusura bakma, kusura bakma bile değil. Artık tahliyeni karar verebiliriz. Bir tane daha var. Bakın bizim bir milletvekilimiz, sevgili arkadaşımız Uğur Bayraktutan'ın verdiği bir soru önergesi. Altında da nesine dayanıyor, neden söylediğine yazmış. Bakın bir kişinin ifadesinden muayene işlerim bitti, hastalanınca beni götürdüler doktora, hastaneye. Muayene işlemlerim bitince beni gelip almaları için oturup beklemeye başladım. Saatler geçtiği halde hiç ses çıkmadı. Beni unutmuşlardı. Bir arabaya binip Silivri'ye geldim. Üstelik taksi parasını da cebimden ödeyerek. Hastanede unutulan Hayrettin Ertekin taksi tutuyor, Silivri'ye gidiyor ve yargıçlar kararlarını veriyorlar. İktidar yargısının yargıçları. Tutuklamanın devamına gerekçe kaçma tehlikesinin geçmemiş olması. Değerli arkadaşlarım, bugün